Evet arkadaşlar, ağacımı da alt zeminle monte ettim. Şimdi bunu buraya yapıştıracağım. Ondan sonra arkadaşlar sağlamlaştırma işlemlerini yapacağım. Arkadaşlar ağacım çok güzel. İlk önce hızlı yapıştırıcı yapıştırıyorum arkadaşlar. Sonra sağlamlaştırıyorum. İşte arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi modelim bu. Şöyle göstereyim isterseniz. Ağacım biraz büyük olduğu için buraya sığmıyor. Çekemiyoruz arkadaşlar. Ağacın modelim bu arkadaşlar. Ağacı da şöyle göstereyim. Buna şimdi iki tane lamba koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir tanesini şuradan, bir tanesini şuradan ya da bunu biraz daha kısaltıp şuradan aşağı indirebilirim. Alt taraf, alt zeminimiz bu arkadaşlar. Alt kısmımızı. Burayı da buna monte ediyoruz. Hem raf olarak hem de görüntü açısından. Bu modelimiz böyle arkadaşlar. Daha diğer ağaçlarım da var. Onların da alt zeminlerini çekeceğim. Yetiştirebilirsem bugün bunları. Biraz zımpara yaptım arkadaşlar. Yoruldum. Yetiştirebilirsem ondan da altlarını çekeceğim arkadaşlar. Ondan sonra zaten bitmiş hallerinin hepsini videolarını atacağım. Diğer işlerimden de bitmeyenler çok. Ondan da elektrik aksamlarını falan da yapayım arkadaşlar. Bittikten sonra hepsinin videolarını atacağım size bitmiş hallerini. Seyretmeye devam edin arkadaşlar.